35 yaşına başlıyor.
Vay Hakan Çetin vay.
Ya 35 yaşına gidiyorsun. Sen ne şerefsizsin ya.
Öğlen de başına bir şey gelmişti abi. Bugün kötü bir gün ya.
Sorma ya.
Öğlen Karabaş'ın başına çok kötü şeyler gelmişti yani.
Sorma hakikaten sorma ya.
Bilmiyorum ama.
Vallahi billahi.
Yatağı uzansın diyorlar ama.
Ne ciddi mi? Abi var mı böyle?
Cidden ya yatak.
Abi benden bir şey mi gizliyorlar?
Bir beş,
Doğru söyle.
Yok.
bir 5-10 dakika bir dinlen abi istersen.
Ya. Abi vallahi benden bir şey mi gizliyorlar?
Yok şimdi orası.
Ölecek. Abi ölecek mi?
Bugün son günlerin.
Benden bir şey gizliyorlar.
<laughs>
Yatak patak diyorlar.
Uyuyor hele.
Diyorsun
Evet.
Vay Hakan Çetin vay.
Bundan rahat edin.
Yani öğlen Karabaş'ın başına gelenler ve bugün maçtaki durum.
Yatak müdahalelerde hiç para ödemiyoruz biliyorsun değil mi Can?
Biliyorum abi, evet.
Ya.
<laughs> Ben de yatayım. Televizyon var mı? Vadi'yi izleriz bugün burada.
Kullanmaya başladı ya. Dur şu çıkalım.
İstediğin bir şey var mı abi? Bir şeyler alayım ye.
Ha yok ya.
Meyve suyu.
İçtim yeter benim. Hay Allah.
Yemek falan bir şeyler alayım istersen.
Yok ya yeme. Yeter diz boyu ya. Şuraya bak.
Ben gideyim bizimkileri alayım o zaman.
Ha?
Ha?
Ya gelir onlar yürüyerek şurası bir canım ya.
Ha tamam abi.
Allah Allah.